Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Arkadaşlar kariyeri yapacağız arkadaşlar. PLS'de biliyorsunuz, PLS güzel bir oyun. Yani yeni çıktı, iki sene mi ne oldu? İşte PLS oynayacağız. New Game diyeceğiz arkadaşlar. Fenerbahçe kariyeri yapacağız. Fenerbahçe diyorum ya, ne kariyeri. Arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray maçı yapacağız. Şimdi Türkiye. Ben Fenerbahçeliyim. Ondan Fenerbahçe'yi seçeceğim. Karşıda da Galatasaray olacak arkadaşlar. Videomu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Kısa video olacak. En fazla 10 dakika. Maçımıza başlayalım. İşte bu arada şeyler güncel kadrolar. Settings. 4 dakika Semi Pro tamamdır. Kadromuz bu. Lincoln, King, Rossi. Ve maçımıza başlayalım. Galatasaray bizi sormadı. Şundan konuşalım. Diego Rossi. Nietzsche. Joshua King aldı. King'le geliyoruz. Taylan. Miguel Crespo. Lucas Torreira. Galatasaray atak geliştiriyor. Luan Perez baskı. Luan Perez, Ömer Bayram. Ömer aldık. Luan Perez. Şimdi atak geliştiriyor Fenerbahçe'miz. Crespo çok güzel çalım. Verdi Joshua King'e. Joshua King. Fenerbahçe geliyor. Galatasaray'ı ezmeye geliyor. Joshua King çok güzel çalım. Joshua King. Joshua King. Penaltı hocam. El yokmuş arkadaşlar. Ezcan Alioski. Mert Hakan. İndi aşağıya Diego Rossi. Geliyoruz Diego Rossi. Diego Rossi. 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 Diego Rossi inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. 19. dakika Fenerbahçe 1-0 önde. Diego Rossi. Ömer. Ferdi aldı. Ferdi 2'ye geliyoruz. Haydi. Diego Rossi. Diego Rossi. Haydi Rossi. Yürü Rossi. Çak. Rossi. Muslera. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalımın ilk videosu olarak. Seferovic. Alioski. Lincoln. Lincoln bravo. Bravo. Joshua King. Şimdi geliyoruz kanattan Joshua King'le. Joshua King 2'yi arıyoruz. Joshua King çok. Joshua King. Joshua King. 2'yi buluyor Fenerbahçe. Joshua King.
Joshua King 2-0. Rossi, Joshua King. Diego Rossi, Diego Rossi. Geliyoruz. Rossi at çalımını. 3 gelir. Rossi gelir. Kaleci tokatladı. Joshua King the boy. Muslera, Sergio Oliveira. İki Portekizli karşı karşıya Crespo. Crespo alamadı. Oliveira, Crespo. İrfan Can. Kaldırdılar Attila Szalai. Tutamadık Mert Hakan. İlk yarı 2-0 bitiyor arkadaşlar. Tabi bu arada videomu severseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gece de burum alayım şöyle kanada. Emre Mor alayım. Kanattan. İkinci yarı başlıyor Galatasaray'ın vuruşuyla. Kerem. Haris Seferovic. Mitchell. Verdi. Ay Mitchell buymuş. Alioski tutamadı Mitchell'ı. Salah'ı da tutamadı. Alioski de tutamadı. Ortada geldiler Luan Perez. Diego Rossi ile geliyoruz şimdi. Diego Rossi yürüdü Rossi. Haydi Rossi. Verdi Rossi. Aşağıya Buruma. 3 arıyor Fenerbahçe. Buruma. Buruma. Buruma yürü yürü yürü. Buruma. Buruma. Çıkardı aşağıya. Şut ve gol. 3-0 Joshua King. Joshua King 3-0 yapıyoruz. Susturuyoruz. Susturuyoruz. Galatasaray'ı susturuyoruz. Goodbye Galatasaray. 3-0 Crespo. Mitchell aman. Arkadaşlar devam ediyoruz. O Mitchell. Luan Perez son anda müdahale Altay. Altay yapma Altay, ne yapıyorsun? Ferdi son anda. Şimdi geliyoruz Luan Perez'le. Kanattan geliyoruz Luan Perez. Haydi ezik Galatasaray diyoruz. Sağa gönderdik. Buruma yürü Buruma yürü yürü. Bir an gaza geldim ha. Neyse Rossi Rossi. Yapma Rossi be, yapma be. Muslera. Upuzun dikti Ferdi. Buruma. Buruma ile geliyoruz yine. Gol arıyoruz. Buruma yapmayın hocam. Foul nerede? Sergio Oliveira. Döndü kalesi Muslera. Haris Seferovic. Seferovic'im şu topu versene bana. Versene. Sergio Oliveira. Ananı. Crespo. Şimdi sağdan geliyoruz. Yürü oradan Emre Mor. Yılların adamı Emre Mor. Yılların eski demedi adam. Diyormuşum. Emre çek sağa. Emre Mor kaleci Muslera ananı. Emre. Emre'cim ne kazma insansın sen ya. 87 dakika. 87 dakika olmuş Crespo. Kullandık Emre Mor. Emre. Çok güzel bir çalım Emre'den. Emre Mor. Ortala. Korner. Bravo Emre.
Şöyle kullanalım ortaya. Bir kafa olmadı Muslera. 90 artı 5 verdi hakem. Hadi kardeşim. Boş yapmayın. Ve Fenerbahçe 3, Galatasaray 0 arkadaşlar. Galatasaray'ı ezerek yeniyoruz bu maçta. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoyu sevdiyseniz. Şimdi kapatacağım. İşte istatistikler Altay 5.9 almış. Buradan arkadaşlar bakabilirsiniz. Durdurup isterseniz kimin ne kadar aldığını. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Galatasaray bak arkadaşlar, oyun gerçekten çok güzel. Biz 8 şut çekmişiz. Galatasaray 0 şut çekmiş. Semi Pro'da oynuyorum. Semi Pro'da. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Haydi iyi günler. Kanalın ilk videosu. Kanalıma abone olun. Like atarsanız sevinirim. Bay bay.